Serhan, son maç. İyi bir oyun, güzel bir oyun, güzel bir sonuç. Neler söylemek istersin?
Abi valla bütün arkadaşlarımın ayağına sağlık, emeğine sağlık. Son maç kendi evimizde oynadık Nazilli'ye karşı. 4-0 bir galibiyete ulaştık. Diğer maçlara göre de üçüncülüğümüz belli olacak. Geri sıralardan geldik. Bu sezon başında bu takım alt sıralardaydı. Ama kimin ne olduğunu göstermiş bulunmaktayız. Takımımız çok gelişti. Üstüne katarak geldi ve üst sıralara yerleştik Allah'ın izniyle.
Peki sen kendini değerlendirecek olursan, geride kalan sezon için neler söylemek istersin?
Bu sezon için değerlendirirsek her bütün arkadaşlarımla beraber her maç bir üstüne bir tuğla koyduk aslında. Gelişmekte olduk. Bu sezon bizim için çok yararlı oldu. Çok maç oynadık. Çok iyi geçti bizim için. Gelişimimiz açısından en azından. Bu seneye de yansıyacağını düşünüyorum. Seneye sezon başında hazırlanarak seneye çok daha iyi geleceğiz yani.